Erbay Bey, önünüze gelene sorun derim.
Kesinlikle önüme geleni herkese soracağım. İnşallah benim gibi herkes bunu mutlaka bilecektir. İmdat diye bağırmak istiyorum. Komşular. Ah, çok sıkıştım. Allah'ım. Acilen ihtiyacım var. Çamaşır makinemi kaybediyorum.
<laughs> Bir dönem.
Bilen yok mu? Evde çamaşır, bulaşık makinemi kaybediyorum. Kimse yok mu? Lütfen, çok önemli. Bunu bilmeniz lazım. Ve vaktim yok. 3 dakikam var. Çok önemli. Bekleyin.
Vaktiniz doldu dolacak efendim.
Bekleyemeyin. Çok önemli bakın. Onu bilsem zaten sana sormam. Arkadaşlar, bu köpeğin cinsini bilen var mı? Çok önemli bakın.
Kangal kangal.
Ya kangal değil arkadaşlar, biliyor musunuz? İmdat diye bağıracağım. Birisi bana yardım etsin. Evde bulaşık makinemi kaybediyorum.
Sen bilmiyor musun?
İmdat! Kimse yardım etmiyor mu bana? Allah'ım öleceğim. Bir Allah'ın kulu bilmiyor mu? Ben bilmiyorum diye hiç kimse bilmiyor mu?